Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi bizler... Evet.
Hoş hoş.
<laughs> Hoş hoş. Gir bakalım köpüş. <laughs>
Çocuk seni hayla.
Seni haylaz. O da eşini arıyor. Oğlum olacak normal.
Aa.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sen bize anlat bakalım. Ne yapacağız? Bugünkü deneyimizde ne yapacağız?
Evet bu evet bunun kapa bu açılamaz denilen şeyi açmaya çalışacağız.
Hangisiyle açmak daha mantıklı?
İsterseniz bunu yorumlara yazabilir ve buna göre de oylama yapabiliriz.
Evet.
Ama biz oylama uzun olduğu için yapmayacağız. Ve en mantıklısı olanı soralım.
Önce mantıksızı deneyelim. Bakalım açılıyor muymuş? En mantıksızı hangisi?
Bu mu?
Evet, bir dene bakalım. Elini kesmeden ama dikkat et.
Kat.
Bunları büyüklerimizle beraber açmalıyız. Hayır, bak.
Bunu
Bak öyle değil. Şöyle tutacaksın. Şöyle tut. Bak şöyle tut. Şöyle tut. Bak elini şöyle tut. Bunu açarken şu tarafı ters tarafını tutacağız. Yaklaştır. Bakın şöyle. Kaldır, döndüreceksin, çevireceksin. Birincisi bu. Şöyle dönder. Kuvvetinle şöyle kaldıracaksın. Yani bir kaldıraç gibi. Tamam mı Atila? Yapabilir misin? Bir kaldıralım.
anladım.
Ha. Aa, çok güçlü olmak lazım bunu yapmak için. Gördün mü? Pat diye de çıkartabilirsin istersen. Bunu amcamız...
Bismillah.
Oo, <laughs> aferin, açtın mı kız? Allah de be. Allah de.
Allah Allahu Ekber.
Evet.
Lan az kalsın açılıyordu.
<laughs> Evet. Neyse. Elime zarar elime zarar veremezsin. Tamam, sıkıntı yok. Sen devam et. Hop hop hop. Bu arada kuşumuz uçtu. Sen diğerini, diğer seçeneği dene. Oğlum bak. Evet. Tamam. Diğer bıçakla, demek ki bıçakla denemek büyüklerin işiymiş.
Daha sonra yağ bandıyla sararsın.
Tamam mı?
Demek ki sen, sen de ne yağladığı için özür diliyorum ve başka bir...
Evet. Bu, bu, bu küçükler o zaman bıçakla kullanmıyor. Evet, sıradaki.
Ta, tamam e, el, elini yağ bandıyla yap.
Evet, yapıştırırız. O kolay iş. Sıra şunu deneyelim.
Tamam.
Şu da mantıksız.
Bir de bunu de, deneyelim. Bu mantıklı çıkacak mı?
Evet.
Çıkacak.
Evet.
Haydi bismillah.
Ha. Evet, dur bir saniye.
Bu da mantıksız.
O zaman bunda da ben şu elimi tutayım. Şu elimi tutayım. Kaldıraç yap yine. Yine kaldıraç yap. Dur. Dur, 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 dur. Bak, Einstein ne demiş? Kaldıraç kullanarak dünyayı bile yerinden oynatabilirim. Yeter ki bana destek noktası verin demiş. Ama işte destek noktası nerede? O destek noktası olsaydı ben de kaldırırdım değil mi? Einstein çok zeki adammış Atila, biliyor musun?
Ah, bu bununla da biraz açtık mı? Oo, bayağı bir açıldı Atila. Sen çok kuvvetlisin lan Atila. Şimdi birazdan bize Atila, hükümdar Atila'yı anlatır mısın?
Tamam, şu deneyi bitirelim.
Evet.
Hadi açılsana sen, seni. Tembel şey.
Evet.
Hı.
Evet.
Bu da mantıksız sanırım.
Biraz daha, biraz daha deneyelim.
Bu sefer de böyle deneyelim.
Evet, evet. Açıldı mı? Biraz daha.
Tüh.
Biraz zorlayalım. Allah de.
Allah.
Bismillah.
Ya Allah.
Kaldı. Evet, savaşa gider gibi. Hadi bakalım.
Ya Allah.
<laughs> Evet biraz.
Yani hay, haydi bismillah demek istiyorum.
Haydi bismillah, hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Evet.
Haydi bismillah.
Evet. Allah. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz.
Şimdi böyle deneyelim.
Evet. Şimdi böyle deniyoruz. Oo, süper. Dur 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 bir saniye bir saniye.
Vay!
Şimdi şimdi hiç video çekilmemiş gibi şunları çıkartalım. Videoyu kesseydik, bunu üstüne koysaydık şöyle. Şimdi ağzını açıyormuş gibi yapabilir misin Atila? Numara yap bakalım. Numara yapıyormuş gibi yap. Şöyle elinle.
Tamam.
Ben çok güçlü birisiyim de.
Ben çok güçlü ve güçlü birisiyim. Bakın.
Bismillah dedin.
Bismillah.
<laughs> Aa, ama bunu yapmaya gerek var mı? Yok. Biz doğru dürüst olmak her zaman. Besmele çektin mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, sen ikinci yöntemi de biliyorsun. Evveli ve ahir. Her şeyden besmeleyi unutursak ne yapıyormuşuz? Bismillahü evvelihü ahir. Bir tane çektik. Güzel miymiş?
Güzel.
Evet. Bismillah de bir daha de. Dedin değil mi?
Bismillah.
Ha, her zaman Bismillah, Allah, Allah kalbimizde dersek ne olur? Çok güçlü ve kuvvetli oluruz. Niye biliyor musun Atila? Sor bakalım niye?
Niye?
Çünkü tek güç ve kudret sahibi Allah'tır. İnsan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Gerçekten Allah'ı severse Allah da onu sever.
De, dur. Dur, size bir şey diyeyim mi?
Evet de bakalım bize bir, bir ama her şeyde besmele çekerek anlatacaksın, içeceksin.
Bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Cengiz Han çok yağmacı bir insan. Bunu biliyoruz değil mi?
Evet, çok yağmacı. Niçin yağmacıymış biliyor musun peki?
Çünkü oğlu ölünce şehirde kimsenin öldürülmemesi, diri kalmamasını istemiş.
Evet.
Cengiz Han dünya nüfusunun yüzde onunu yok etmiş.
Allah Allah. Niye bu kadar böyle bir kötülük yapmış?
Ama ama kimi kimi kaynakta onun kırk milyon insanı katlettiğini yazmaktadır. Bin, bu bu hükümdar bin iki yüz yirmi yedi yılında ölünce yerine oğlu Ögeday geçiyor.
Allah Allah. Ögeday da mı kötüymüş?
Evet. Ve daha sonra Köse Dağı Savaşı oluyor.
Allah Allah.
Ve kim kazanıyor?
Kim kazanıyor?
Moğol İmparatorluğu. Çünkü
O çok güçlülermiş demek ki.
hayır çünkü neden kaybetmiş Selçuklular söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü arka safındakiler onlara ihanet etmiş ve taraf değiştirmiş.
Aa. Aa, Türkler taraf değiştirir mi? İhanet eder mi ya? Korkmuşlar mı Cengiz Han'la?
Ve Türkler, Türklerin Osmanlı'ya ihanet ettiği bir savaş daha var.
Hangisi?
Ankara Savaşı.
Oo deme ya. Söyle. Evet.
Yıldırım Beyazıt da bu yüzden yenilmiş.
Ha.
Tatarlar taraf değiştirmiş, sonra da ka- diğer Anadolu bey, beyleri de taraf değiştirmiş ve Timur safını tutmuş. Bu yüzden yenilmiş.
Evet.
Yoksa Yıldırım Bayezid yenilmeyecekmiş, Timur'u kendisi esir alacak.
Bunun benzeri e, benzeri var ya, İskoçya'da da bir tane var Atila. İskoçya'da İskoçyalı diye bir adam çıkmış böyle. Tüm herkese meydan okumuş. E, sonra bu adam çok ünlü olmuş. Ta İngilizler bile e, İngilizlerin bile kızmış buna mesela bunu bunun filmi oldu. Filmi yapan kişi ülkeye ülkeye girişini yasaklamışlar.
Hatta Malazgirt Savaşı'nda da bir Romalılar Bizanslılara ihanet etti.
Hmm.
Nasıl? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kıskaca böyle hilal şeklinde almışlardı. Ve çok büyük bir darbe yemişlerdi.
Evet. Evet.
Ama ama durun. Bir hesap etmediğimiz bir şey var.
Evet. Evet.
yirmi bin kişilik pahalı askerler taraf değiştirdi.
Allah Allah. Demek ki Allah'tan korkanlar taraf değiştiriyor.
Ama ya ya ama, ama dur, beterin beteri de var değil mi?
Ne var?
Bu ağır darbelerden sonra bir de İmparator Diyojen tutsak düşmüştü.
Ee,
Eğer Alparslan'ın hayatını mı merak ediyorsunuz?
evet merak ediyorum Alparslan'ın varı.
Ne, ne?
Alparslan diye bir arkadaşım var. Tekvandocu biliyor musun? Aslında çok ünlü bir tekvandocu.
Alparslan aslında şöyle yazılıyor.
Aynı zamanda müteahhit kendisi. Yunus amcam var ya Yunus tapuda çalışan, Kırıkkale tapuda çalışan.
Bakın Al,
Onun onun çok yakın arkadaşı.
Alparslan ayrı yazılır. Bunu bilmedi di, Bilmediğinizi düşünüp söyledim. Eğer Alparslan'ın hayatını merak edenler vardır aramızda, değil mi?
Evet, bu kuş merak ediyor olabilir mi? Baksana kuş merak ediyor. Eşi nerede? Evet, devam edelim.
Evet. Alparslan'ın hayatını merak edenler Alparslan Wikipedia Türkçe diye Chrome'a veya Google'a yazıp hayatını okuyabilirler.
Evet, oku- okuduğumuzu düşünelim. Evet.
Peki.
Besmele çektin mi bu arada?
Bismillah.
Evvelühü ahir. Evet, devam ediyoruz.
E, aa, size bir soru sorayım.
Önce Alparslan'ı anlatıyordun.
Peki
Alparslan e?
Alparslan, Alparslan henüz on beş yaşındayken, yani bin otuz dört yılında Selçuklu top, Gaznelilerin Selçuklu topraklarına saldırması üzerine ve babasının hastalanması üzerine orduya serdar olarak atandı. Ve Alparslan ilk defa sa- tarih sahnesine çıkıyordu. Ve, ve Alparslan tüm Toğristan'ı zapt etti ve artık bu savaş Selçuklu ve Gazneli savaşı olmaktan çıktı mı?
Vay be. Aa.
Tabii ki de evet.
Evet.
Ama durun, Moğol İmparatorluğu'na ne oldu sizce?
Allah Allah, ne oldu?
Tarihimizi bin iki yüz doksana çevirelim mi?
Çevirelim. <laughs>
Ve imparatorluk bölündü. Çağatay Hanlığı var. A- ama bin üç yüz yirmi yılında yıkıldı ve no, hangi imparatorluk kırıldı?
Evet. Evet, hangisi?
T ile başlıyor.
T ile ne başlıyor?
B, B T I diyorum ben.
Evet. B T I kimmiş?
B, de, hangi imparatorlukmuş diyeceksin.
Hangi imparatorlukmuş?
Büyük Timur İmparatorluğu.
Wow. Timur da Türk mü Atila? Besmele çektin mi bu arada?
Ne?
Bismillahü evvelühü ahir. Unutursak bunu söylüyoruz. Evet, Timur İmparator.
Ha, ha. Timur, Timur Türk hükümdarlar arasında pek popüler değildi.
Evet ama ama sen Timur'u seviyor musun?
Neden?
Komik.
Iy.
Sevmiyor musun? Filleri varmış. Komik Timur'muş.
Hayır, ama, ama Yıldırım Beyazıt ise daha sonra Timur kendisine mektup yazdığında şöyle bir cevap yazmış.
Evet.
Ey ihtiyar köpek!
<laughs> Evet.
Aa, ya ve tarihe gel zaman git zaman tarih, tarih bin dört yüz iki savaşını bin dört yüz ikiyi gösteriyor.
Evet. Evet.
Peki ne oldu?
bin dört yüz ikide ne oldu?
Osmanlı'la büyük bir darbe aldı ve Anadolu Beylikleri yeniden başladı.
Evet.
Ve İstanbul'un fethi elli yıl kadar gecikti. Ve Fetret devrine sebep oldu.
Evet. Evet.
Ve İstanbul'un fethi de gecikti. Nihayet on bir yıllık taht kavgasından Çelebi Mehmet bin dört yüz on üçte galip çıktı. Bundan kırk yıl sonra ise Roma'yı fethedecek güce erişti.
Allah Allah. kırk, o zaman kırk özel bir sayı.
Evet.
kırk sayısı ne, neyi hatırlatıyor sana?
bin dört yüz on üçten kırk yıl sonrayı. kırk yıl birinci Mehmet'in kardeşlerini yenmesinden kırk yıl sonra İstanbul fethedildi.
Vay. Demek ki kırk önemli bir sayı. kırk sana neyi hatırlatıyor?
Memleketimi ve
<laughs> Memleketin neresi?
Kırşehir tabii ki.
Kırşehir'i seviyor musun?
Evet, ne varmış bunda?
Ne? Ben de çok seviyorum Kırşehir'i. Kırktır plakamız bizim.
Ha bu arada de, eğer, eğer Sezgin adlı biriniz arıyorsanız
Evet.
sol sağ taktiğini uygulayabilirsiniz.
Niye sol sağ taktiği?
Altı kere sol sağ yapıyoruz da ondan. Önce Kanuni Parkı'ndan geçiyorsun.
Evet.
Neyse, bu konu kapandı.
Tamam, Sezgin amcaya da selam gönderiyoruz. Bir selam çak bakalım Sezgin amcana.
Amca, beni WhatsApp'tan aramayı unutma yarın akşam.
<laughs> Tamam, evet.
Evet, konular nerede kalmıştık?
Alparslan Timur'a geçtik, Timur.
Ve ha yok yok. Biz bir anda birinci Mehmet'e geçtik.
Evet, birinci Mehmet'e.
Ve gel zaman git zaman yıl bin dört yüz yirmi bir yılına geldi.
Evet.
Ve ne oldu?
Ne oldu?
Birinci Mehmet Edirne'de at sırtında felç geçirerek öldü. Ve kim yetti sizce?
Kim geçti?
Murat Çelebi. Murat Çelebi kim sizce?
Vay. Kimin babası?
Murat Çelebi deyince aklınıza ilk gelen kim?
Hüdavendigar mıydı? Hüdavendi. Ne kimdi?
<laughs>
Söyle bakalım.
Hmm, torunlarından birinin adını söyleyeceğim.
Söyle.
Şehzade Cem.
Aa, bu Fatih'in oğlu değil mi?
Evet.
O zaman kayıp oğlu Fatih. Sen nereden biliyorsun bunları?
Ta tabii ki de da, daha önce Cem Sultan'ı okuduğumda.
Aa, çok okumak o zaman güzel bir şey. Peki.
Neyse, konuyu saptırmayalım.
Evet, saptama.
Bu bahsettiğim adam Sultan ikinci. Murat.
Evet.
bin dört yüz dörtte doğmuş ve on yedi yaşında da Osmanlı tahtına ben şimdi oturuyorum bu tahta diyerek oturmuştu.
Evet.
Ve daha sonra tahta geçer geçmez İstanbul'u fethetmeye çalışsa da başarılı oldu mu?
Evet.
Hayır, tabii ki de hayır.
Var.
Ama Bizans oyunu devreye girdi. Hangi oyun sizce?
Ne oyunu olabilir acaba?
Düzmece Mustafa isyanı.
Oo! <laughs> Peki Düzmece Mustafa'nın üstünden nasıl gelebildi?
A, bu Sultan Murat bu sorunu savaşarak değil, onun lalası Şahaptar İlyas Bey'i satın alarak bu sorunu çözdü. Şahaptar İlyas Bey o, onu yakalayıp Edirne'ye getirdi ve İznik kapısının önünde asa konularak idam edildi.
Allah Allah.
İsyan böylece bastırılmış ama İstanbul'un fethi de başka bir bağla kalmıştı.
Evet.
Ama durun. Daha sonra ikinci Murat tahttan çekildi ve taht böylece Şehzade Mehmet'e kaldı. Aslında şehzadeliğini ona Şehzadeliğinde ona Şehzade Mehmet Çelebi diyenler de var.
Evet.
Ve aklınıza ve aklında büyük fetihler vardı.
Hı. Evet.
İstanbul'a saldırmak için hazırlamalar çalışırken Haçlı belası araya girdi. Bu, bunu fırsat bilen Haçlılar, beyler ikinci Murat kafayı yemiş la. Ne, ne yapmış ki?
<laughs>
Ulan velediğin tekini tahta oturmuş.
Peki A- A- Atila niye ikinci Murat gibi birisi, çok zeki, çok savaşçı birisi neden tahtını oğluna bıraksın?
Ne? Ben bence oğullarının ölümüyle sarsıldı ve tahtı bıraktı.
Yok. Bir tane hocası varmış.
Ben
Hocasının adı ne biliyor musun?
e, Hacı Bayram-ı Veli
Ha, Hacı Bayram Veli Hazretleri neden tutup da şey yapsın? Yani eee, böyle
Sultan Sultan Mehmet müjdeyi ta, gerçek bu müjdeyi o
ha müjde vermiş müjde işte çocuk çocuk da be- şeydeki çocuk yapacak demiş değil mi?
ya evet e, evet
İstanbul'u fethedecektim. Peki Fatih'in İstanbul'u fethedeceği müjdesini alınca adam çok sevinçlenmiş ve sevinmiş, o kadar sevinmiş, o kadar sevinmiş ki demiş ki benim oğlum evet böyle birisi ise devam etsene oğlum.
a, a, de, tahta çıkabilir demiş ve tahtı bırakmış.
Ha yani çocuğun çocuğun kendisinden daha üstün olduğunu görmüş.
Rivayette ya
Peki Fatih ne yapmış?
durun bir saniye, bir son bir şey diyeceğim. Rivayetlere göre ikinci Murat da oğlanın ölümüyle sarsılmış ve tahtı bırakmıştı. Bu da bir rivayet. Ve rivayetlere de hak vermek gerektiğini biliyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Evet, şimdi
Benimki de bir rivayet yani şey Akşemseddin'i Akşemseddin de Hacı Bayram Veli'nin öğrencisiymiş. Anladın mı? Hacı Bayram Veli'nin öğrencisi olarak oraya gelmiş.
Anladık anladık. Tamam tamam. Şi- ve daha sonra ama daha sonra pa Mace nerede kalmıştım? Aa, Haçlıların konuşmasında.
Evet.
Beyler, ikinci Murat kafayı yemiş la. Ne, ne, ne olmuş ki? Ulan velediğin tekini tahta oturmuş. Fırsat bu fırsat.
<laughs>
Ne yap ne yapacaksın? Çocuktan Minecraft karşılığında imparatorluğu mu alacaksın? Ha, yok be dostum. Osmanlı'ya saldıracağım. Lan oğlum daha bir ay önce anlaşma imzaladık. Ne savaşı? Ya bırak oğlum anlaşmayı. Bu fırsat bir daha gelmez ayaklara deyip Osmanlılara karşı hata gittiler. Ama bir sorun var.
Ne sorunu?
Ve ikinci Murat Sadrazam Çandarlı Ali Paşa'nın tavsiyesiyle Edirne'ye geldi ve orduların başına gitti ve Varna yakınlarında ordu çarpıştı. Ve kim kazandı sizce? Varna bozgunluğu tabii ki de da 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 da.
Kim kazandı? Kim?
Osmanlılar tabii ki de.
Hay maşallah.
Yani yani ama ama daha sonra <coughs>
Evet.
ama daha sonra Haçlılar pes etti mi?
Hayır.
Ve ikinci Kosova Savaşı oldu. Ve çarpıştılar ve kim kazandı?
Kim kazandı?
Den den de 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 de.
Dön dön.
Coğrafi değişiklikler olarak Balkanlar tamamen Osmanlı'ya bağlandı.
Evet.
Bağlandı.
Evet.
Ve ama ama savaştan üç yıl geçmişti ki ne oldu sizce?
Ne oldu?
İkinci Murat şöyle dedi. Hadi sefer çıkalım hünkârım.
Evet.
Lan ben sefer çıkamam. Yataktayım. Nasıl çıkacağım yataktan?
<laughs>
Mal mısın sen?
Evet. Fazla da öyle kötü söz kullanmayalım oğlum. Evet.
Evet. Aa, sanırım benim beynim çalışmıyor. Bir saat sonra. Ee!
<laughs> Evet.
Yani böyle, böylece ikinci Murat vefat etmiş ve rivayete göre Mehmet de beni seven arkamdan gelsin. Şimdi Bizans'ın ağzını burnunu kıracağız dedi.
Evet.
Tahta ikinci defa çıktığında Ordunun silahlarını ne yaptı sizce?
Ne yaptı?
Aşama aşama yeniledi.
Oo.
Aşama aşamada düzenlemeyi de unuttu mu?
O zaman biz de silahlarımızı yenilemeliyiz, teknolojiyi takip etmeliyiz, değil mi?
Ya san, sanki o dönemde tüfek vardı baba.
Evet, evet.
Tüfek, tüfekler o dönem.
Ama o döneminde Şahin toplarını yapmış yani. Yani ah.
Çağrı Topları'nın keşfini Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un Fethi adlı kitaptan okuyabilirsiniz.
Evet, Atila sona doğru geliyoruz. Ama e, Fatih Sultan Mehmet e, işlerini yaparken böyle Hak, Akşemseddin Hazretleri gibi, Hoca Dehani gibi e, mübarek insanların da duasını almış mı Atila?
Almış almış.
Almış. O zaman biz de
Hatta Mol, hatta ve hatta Molla Gürani'nin duasını da almış.
oy maşallah maşallah. O zaman
Eğer durun bir saniye. Çocukluğunda yaramaz olan Şehzade Mehmet artık olgunlaşmıştı. Ve gel zaman git zaman yıl bin dört yüz elli üç yılını gösterdi.
o zaman bir bin dört yüz elli üçün rakamlarını bir topla bakalım kaç çıktı?
bir, dört, on üç.
on üç uğursuz rakam olabilir mi?
Neden?
Hayır. on üç uğursuz değil. beş yüz yetmiş bir. Topla bakalım. beş, yedi daha. on iki. on üç. Peygamber Efendimizin doğum tarihi uğursuz bir rakam olabilir mi?
Neden uğursuz oluyormuş?
Olmaz değil mi? Yani böyle bir şey inananlar var biliyor musun?
Neyse, neyse konuyu
Böyle bunu saçmalık değil mi? Bu bir saçmalık mı?
değil.
Niye?
Ben çünkü, çünkü peygamberimizin doğum tarihine uğursuz diyenler beyni yok.
<laughs> Yok, yok yani her şey buna atfetmek yanlış yani.
Bence beyinler gel gel çalışıyor.
Benim dediğimi öyle anla. Yoksa ben de beyinsiz oluyorum lan. <laughs> Tamam.
Neyse neyse tarih bin dört yüz elli üç yılına geldi.
Yani bazıları yabancılar buna Ş- Atila e, kara kedi görünce mesela aa bugün günüm uğursuz geçecek diyorlar.
Ya
Anladın mı? İnsan kara kedi gördüğü diye uğursuz olur mu hiç? Hayat uğursuz olur mu? Ayın on üçü İngiltere'de mesela on üçü yaz günü gibi bir şey mesela olur mu? Peygamber Efendimiz tüm dünyaya mutluluk dağıtmış, umut dağıtmış, güzellik dağıtmış. Bu insanlar yani bence tüm Müslümanlar sevmeli, Hristiyanlar da sevmeli Peygamber Efendimiz'i değil mi? Ateistler bile sevmeli. Çünkü o hiç kimseyi incitmemiş. Biliyor musun?
evet biliyorum. Hadi konuyu kapatalım. Ve yıl bin dört yüz elli üçe geldi.
Hadi konuyu kapatalım.
Ama ama size bununla ilgili
Ay, onu da bir sonra onu da bir sonraki video, videoda şey yapalım mı? Bayağı bir uzadı çünkü.
bin dört yüz elli üç İstanbul fethinde kaldık. Tamam mı?
Tamam. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Anlaştık mı? Görüşürüz. Selamun aleyküm de.
Selamünaleyküm.
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
La kuvvete illa billahil aliyyil azim.